Hayırlı işler. Her işletmenin katma değer vergisi beyannamesi olacak.
Muhtasar beyannamesi olacak, geçici vergi beyannamesi olacak ve yılda bir verilen gelir vergisi yahut kurumlar vergisi beyannamesi olacak. Eğer iş yeri açacaksınız. En çok merak edilenlerden birisi de iş yeriyle alakalı nedir? Düzenli vergilerim benim en az ne kadar olacaktır? Her mükellefin ister ikinci sınıf olsun, ister birinci sınıf olsun, düzenli SMM'ler tarafından, mali müşavirler tarafından tahakkuk ettirilen, beyan edilen beyannameleri vardır. Bunlar: 1. Katma değer vergisi beyannamesi, 2. Muhtasar beyannamesi, 3. Geçici vergi beyannamesi. Bu üç tane vergi şu aralıklarla beyan edilir. Katma değer vergisi her işletme için her ay, her ay beyan edilir. Muhtasar beyannamesi işçiniz yoksa 3 ayda bir, işçiniz varsa her ay beyan edilir. Geçici vergi beyannamesi her işletme için 3 ayda bir beyan edilir. Artı yılda bir defa verilen gelir vergisi beyannamesi yahut kurumlar vergisi beyannamesi vardır. Bu neye göre değişir? İşletmeler ya gerçek kişi olarak yahut da tüzel kişilik olarak kurulurlar. Gerçek kişilerde ya ikinci sınıf tacir veyahut da birinci sınıf tacir olarak kurulurlar. Tüzel kişilere örnek LTD, AŞ, en çok karşılaştığınız bunlar vesaire vesaire diye devam eder. Gerçek kişi olarak kurulan işletme ise ikinci sınıf yahut birinci sınıf tacir olarak kurulabilir demiştik. Şimdi farkı ne peki? İkinci sınıf tacir küçük işletme, birinci sınıf tacir büyük işletmedir. Tüzel kişiler ise direkt büyük işletme gibi kurulur. Büyük işletmedir diyelim. Peki bu ne anlama gelir, ne fark eder mükellef açısından? Defterler açısından fark eder. Defterlerin maliyeti açısından, düzen açısından fark eder. Limited şirketlerde ihtiyari değildir, bilanço esası. Bilanço esası defter tutulur.
Gerçek kişilik olan işletmelerde ise ikinci sınıf işletme kurmuşsanız işletme, ama büyük yani birinci sınıf işletme kurmuşsanız yine nedir? Bilanço esası defter tutulur. Bununla bu maliyetleri birbirine yakındır. Ama bununki işletme, yani küçük olanınki işletme defteri ve maliyeti daha azdır. İlk anda her işletme ikinci sınıf, gerçek kişilik için söylüyorum, ikinci sınıf kurulabilir ilk anda. Eğer işin gereği bilanço esası olması gerekmiyorsa, yani örnek veriyorum ihalelere girecekse ve bilanço esası aranıyorsa direkt birinci sınıf kurmak lazım. Ama öyle ihaleyle işi yoksa, büyük şirket olarak görünme ihtiyacı yoksa gerçek kişi işletmelerinde küçük işletme olarak, küçük işletme diyelim, İş yeri açılabilir. Bunda da büyük işletme diyelim. Şimdi bu genel olarak ilk önce ilk anda düşünmeniz gereken şey, yani şahıs firması. Buna daha çok insanlar şahıs firması diyorlar bakın. Şahıs firması yahut gerçek kişilikle olarak kurulan firma diyelim. İlk önce düşünmeniz gereken, şahıs firması mı kuracaksınız yoksa tüzel kişiliği olan firma mı kuracaksınız? Bununla bunun arasında maliyet açısından farklar var, görüntü açısından farklar var vesaire, işleme açısından, mali müşavirin işlemesi açısından farklar var. Şimdi kabaca bunu bildikten sonra sizi ilgilendiren en önemli şeylerden birisi olan asgari vergilerinize gelelim. Asgari vergileriniz ne olacak? Gerçek kişilikte olsa, tüzel kişilikte olsa hepsinde katma değer vergisi beyannamesi olacak, muhtasar beyannamesi olacak, geçici vergi beyannamesi olacak ve yılda bir verilen gelir vergisi yahut kurumlar vergisi beyannamesi olacak. Yılda bir verileni karıştırmayalım, kafanız karışmasın diye. Katma değer vergisi beyannamesinin 2022'de hiç KDV'niz çıkmasa bile size damga vergisi olarak 87 lira 30 kuruş maliyeti olacak. Her ay, her ay hiç iş yapmasanız yine de her ay 87 lira 30 kuruş katma değer vergisi beyannamesinin damga vergisini vereceksiniz. Yine hiç iş yapmasanız bile aylıksa muhtasar beyannameniz her ay 103 lira 50 kuruş 2022 için muhtasar vergisi beyannamesinin damga vergisini vereceksiniz. Ama muhtasar vergisi beyannamesinin içeriği her ay olur zaten. Ya kiranız vardır, yahut serbest muhasebeci mali müşavirin makbuzu vardır, yahut işçiniz vardır. Ne demiştik bir de? Muhtasar beyannamesi 3 ayda veya her ay. Her ay verilir. Her ay veriliyorsa bu damga vergisi 103.50 her ay çıkar. 3 ayda bir veriliyorsa 103.50 lira 3 ayda bir vergi olarak çıkacaktır. Peki insanlar neden her ay veriyor? Yani 103.50 lira 3 ayda bir vereyim. Şöyle ki eğer işçiniz varsa her ay düzenli olarak muhtasar vergisi beyannamesini vermeniz, düzenlemeniz gerekiyor. Dolayısıyla tahakkuk edecek. İşçi olması sebebiyle her ay verdiğiniz muhtasarında damga vergisi bu kadar çıkacak. Devam edelim. Geçici vergi beyannamesine gelelim. Bu ihtiyari değil. Herkes 3 ayda bir geçici vergi beyannamesi damga vergisi öder. Herkes derken ha gerçek kişi ha tüzel kişi hiç fark etmez. Buradaki damga vergileri de ha gerçek kişi için ha tüzel kişi için miktarları yine fark etmez. Şu 3 taneninki fark etmez. Şimdi tekrar edecek olursak 3 tane beyanname yıl sonuna kadar düzenli olarak mali müşavir tarafından hazırlanır. 3 tane beyanname mali müşaviriniz tarafından düzenli olarak hazırlanır. Katma değer vergisi beyannamesi her ay, muhtasar beyannamesi 3 ayda yahut da her ay, geçici vergi beyannamesi 3 ayda bir. Peki bunların içeriği nedir? Şimdi en çok karıştırılan şey KDV ile geçici vergi beyannamesi. Yani bazen mükellef diyor ki vergim çıkacak mı? Bazen KDV'si çıkmıyor ama vergisi çıkıyor veyahut tersi oluyor. Bu ikisi farklı şeylerdir. Neden böyle olabiliyor? Şöyle göstereyim size. Mesela bir faturanız olsun sizin.
100 lira. Matrahı olsun. 18 KDV'si olsun. Genel toplamı 118 lira olsun. Şu KDV konusudur. Bu da geçici vergi konusudur. Yahut gelir vergisi. Yahut kurumlar vergisi. Hepsi aynı şey. Yani eğer matrahınız giderleri çıkardıktan sonra hala kalıyorsa geçici verginiz çıkar. KDV'niz aldıklarınızla sattıklarınız arasında sattıklarınız büyükse, sattığınız ürünlerin KDV'si büyükse KDV'niz çıkar. Tekrar ediyorum. Şu bir fatura olsun. Fatura olsun. Bu bir fatura. Bu faturayı siz kestiniz diyelim ki. Bundan öncesinde 80 liralık fatura almıştınız. Örneğin 80 liralık ticari mal almıştınız. 80 liranın artı KDV'si ve artı genel toplamı vardı ya. Burası 80 olduğuna göre 100'den 80 çıktı. 20 liranın geçici vergisini ödeyeceksiniz. 80 liranın KDV'si 14.4 KDV olacağından %18 orandan hesaplıyoruz. Şuraya da 18 yazalım. %18. 14.14 ile 18 arasındaki farkı yaklaşık 5,5-6 lira diyelim. KDV ödemesi olarak ödersiniz. Yani KDV'den KDV'yi çıkartacaksınız. Kestiğiniz fatura daha fazla KDV'ye sahipse KDV ödeyeceksiniz. Matrahtan matrahı çıkartacaksınız. Sizin kestiğiniz gelir faturası eğer daha fazlaysa, gelir faturasının matrahı daha fazlaysa burada 20 lira geçici vergi ödeyeceksiniz. Şu genel toplamla ilgili bakın bir şey yapmıyorsunuz, gördünüz mü? Yani matrahla KDV arasındaki farklara bakılır. Genel toplama değil. Tekrar ediyorum. Matrahla KDV arasındaki farklara bakılır. Geçici vergi için matrahtaki farklara bakılır. KDV için KDV'deki farklara bakılır.
Bu KDV oranları farklı farklı oluyor biliyorsunuz. Yani %8'lik KDV, %1'lik KDV, %18'lik KDV oluyor. Bunların hepsinin toplamı KDV beyannamesinde hesap edilir. Ayrı ayrı kaydedilir. Ama toplu olarak KDV'niz çıkıyor mu, çıkmıyor mu? Ona göre bakılır. Matrahın yüzde şu kadar diye bir ayrımı yoktur. Matrah aynen burada anlattığım gibi. Bir tane daha örnek vereyim. 200 liralık fatura kesin. 150 liralık da fatura almış olun. İşte giderler, ticari mallar, aklınıza ne gelirse aldıklarınızda 150 lira olsun. 200 eksi 150, 50 lira.
Geçici vergi matrahınız çıkar.
Peki geçici vergi çıktı ve ben dördüncü geçici vergiyi de ödedim. Yıllık gelir vergisi beyannamesi yahut yıllık kurumlar vergisi beyannamesi ödeyecek miyim? Geçici vergileri ödediyseniz yıllık vergi hiç ödemezsiniz. Tekrar ediyorum. Geçici vergilerinizi ödemişseniz yıllık vergi hiç ödemezsiniz. Yıllık verginin sadece damga vergilerini ödersiniz. Sadece damga vergilerini. Yani burada ödedikleriniz, geçici vergide ödedikleriniz gelir vergisinden tüzel kişilikse, limite şirketse, AŞ ise kurumlar vergisinden indirilir. Şimdi şu yıllıkları hiç karıştırmazsak şu geriye kalan 3 tane beyannameyi tekrar edelim. KDV beyannamesi her ay verilir. Muhtasar 3 ayda bir verilir yahut her ay verilir. Geçici vergi 3 ayda bir verilir. Geçici verginin ne olduğunu söyleyeyim size. Geçici vergi devletin sabırsızlanıp aldığı yıllık verginin düzenlendiği vergidir. Yani devlet diyor ki ben 12 ay beklemek istemiyorum. Sen ilk 3 ayın vergisini hele bir vere dur diyor. Onun için zaten bunları ödemişseniz yıllık verginiz çıkmıyor. Sadece ne çıkıyor? Yıllık beyannamelerdeki damga vergilerinin ödemesi size ödeme olarak çıkıyor. Yani geçici vergileri verince şöyle bir şey yok. Geçici vergileri verdim, ödedim. O zaman gelir vergisi beyannamesi düzenlemeyeyim. Yahut LTD iseniz, AŞ iseniz kurumlar vergisi beyannamesi düzenlemeyeyim. Öyle bir şey yok. Hem bunu yapacaksınız, hem bunu yapacaksınız, hem eğer limite şirketi AŞ ise bunu yapacaksınız.
Ama geçici vergileri ödemişseniz buradakilerin matrahlarını ödemeyeceksiniz. Sadece damga vergilerini ödeyeceksiniz. Peki geçici vergilerini ödemediyseniz, diyelim ki birinci geçici vergi geldi geçti ödemediniz. İkinci geçici vergi geldi geçti ödemediniz. Üçüncü geçici vergi mali müşaviriniz tahakkuk ettirdi ödemediniz. Dördüncü geçici vergi mali müşaviriniz tahakkuk ettirdi ödemediniz. O zaman ne olur? Dördüncü geçici vergiyi de ödemediniz diyelim. Ama gelir vergisi beyannamesini ödeyeceksiniz yahut limited şirketseniz, AŞ'seniz kurumlar vergisini ödeyeceksiniz. Bunları vaktinde ödemediğiniz için ödemeleri hani 3 ayda birdi ya, küçük küçük cezalar tahakkuk edecek bunlara. Ancak burada ödediğiniz için, yani yılda bir olan beyannameleri ödediğiniz için size artı bir ceza vesaire gelmeyecek. Yani önemli olan mali müşavirinizin düzenli geçici vergilerinizi hazırlaması ve o anda paranız varsa sizin ödemeniz. Ödemezseniz de yıllık gelir vergisi beyannamesiyle yahut yıllık kurumlar vergisi beyannamesi ile ödeyeceksiniz. Umarım rahatça anlayabileceğiniz şekilde anlatmışımdır. En son nokta olarak şunu söyleyeyim. Kar ya da zararla damga vergisinin hiç ilgisi yoktur. Bakın şuraya yazalım. Kar ya da zararla damga vergilerinin ilgisi, alakası, ilgisi yoktur. Bu damga vergileri devletin, sen madem işletme kurdun, o halde bana hiç olmazsa zarar bile etsen damga vergilerini ödeyeceksin dediği paralardır. Yani damga vergilerinin karla zararla alakası yoktur. Devletin bu işi yapıyorsanız bana bu parayı vereceksiniz dediği paralardır. Bir de size vergi kodlarını söyleyeyim. Her verginin kodu farklıdır. Katma değer vergisinin, her ay ödenen katma değer vergisinin kodu 0015'tir. Tahakkukta bu yazar. Muhtasar vergisi beyannamesinin vergi kodu 003'tür. KDV'ninki 0015, muhtasar beyannameninki 003'tür. Geçici vergi beyannamesinin kodu 0032'dir.
Tekrar ediyorum. KDV'ninki 0015 tahakkukta yazar. Muhtasarınki 003 muhtasarın tahakkukunda yazar. Geçici vergininki 0032 geçici vergi beyannamesinin tahakkukunda yazar. Gelir vergisi beyannamesi veriyorsanız onun tahakkukunda vergi kodu olarak 001 yazar. Kurumlar vergisi beyannamesi verecekseniz bunun tahakkukunda 00
10 yazar.
Şimdi size önemli bir konuyu söylemek istiyorum. Mali müşavir sizin için beyannamelerin tahakkukunu çıkarır. Bak, tahakkuk. Tahakkuk ve tahakkuk kelimesi bu beyannamelerin tahakkuklarında yazar. Tahakkuklar çıkarıldıktan sonra siz bunları ödersiniz ve tahsilat makbuzu alırsınız. Bunlarda da tahsilat yazar. Önemli olan tahakkukların düzenli olarak verilmiş olmasıdır. Çünkü tahakkukların zamanında yapılmaması size büyük cezalar gelmesine neden olur. Ama tahsilatı biraz geç de verseniz gecikme zammı dışında büyük büyük cezalar size tahakkuk olmaz. Hatta insanlar tahsilatları yapmadıkları için, tahsilat makbuzları almadıkları için, tahakkuku ödeyip tahsilat makbuzları almadıkları için borçları bazen birikir, bazen matrah artırımı yapılır, bazen devlet taksitlendirme yapın hadi işte cezaları almam vesaire der ya. İşte bu durumlar tahsilat makbuzu almadığınız durumlarda gelir. Ama hiçbir zaman verginin aslı bağışlanmaz. Yani şuradaki damga vergiler yahut 0015'ler hiçbir zaman bağışlanmaz. Ben daha hiç bağışlandığını görmedim. Sadece ne olur biliyor musunuz? Taksitlendirmelerde işte o kadar çok uzun süredir ödememişsinizdir ki cezalarınız ödemediğiniz için tutarlar çok artmıştır. İşte o ödememenizden kaynaklanan, tahakkukları ödememenizden kaynaklanan cezaları devlet arada sırada düşürür. Diyelim ki bunun ödemesi, işte KDV'nizin ödemesi diyelim ki 150 liraydı. Bunun da vaktinde ödemediğiniz için kaç olsun? 180 lira olsun. 180 lira olsun. Bu 150 lira 180 lira oldu ya. Bunun da 30 lira nedir? Gecikmedir ya. Gecikmedir. Bunu 30 lira verme de sen der. İşte 10 lira ver. Yani geç ödediğin için 180 lira ödeme de 160 lira. 150 idi.
180 lira oldu artık ödemediğin için ama af geldi. Af geldi. Sadece 10 lira cezayla kurtul dedi. Yahut bunu da sildi. Hiç ceza vermiyorum sana dedi. Hadi 150 lira ver, borcunu sileyim dedi. Yani arada sırada devletin böyle avantajları olabiliyor ama ben bunu beklemenizi size tavsiye etmem. Bence tahakkuklarınız çıkınca hemen verginizi ödeyin. Nereden ödeyeceğinize gelirsek de bankalar aracılığıyla ödeyin. Mali müşavirinizden tahakkuku isteyin ve mutlaka bakın neyin tahakkuku? Yani KDV'nin tahakkuku mu, muhtasarın tahakkuku mu, geçici verginin tahakkuku mu? Zaten başka bir şey yok. Bu kadarcık şeyi de öğrenebilirsiniz. KDV, muhtasar, geçici vergi. Bu tahakkukları aldıktan sonra bankanız aracılığıyla ödeyebilirsiniz. Yahut vergi dairesine gidip o tahakkukları göstererek ödeyebilirsiniz. Hatta diyelim ki tahakkukları kaybettiniz. Ben borç ödemeye geldim diyorsunuz vergi dairesine. Vergi dairesi size borç dökümünüzü çıkartır ve onu ödersiniz. Arkasından ödemelerinizi ister kendiniz saklayın yahut birinci sınıf tacirseniz, gerçi ben hemen herkesinkini alıyorum. Mali müşavirinize verin, dosyanıza taksın. Umarım bu video sizin için faydalı olmuştur. Özet olarak 1 KDV'yi, 2 muhtasarı, 3 geçici vergiyi. Geçici vergi beyannamesini size anlattım ve damga vergilerinden haber verdim. Muhtasarın içeriğiyle ilgili size hiçbir şey söylemedim. Muhtasarın içeriğiyle ilgili de bilgi vereyim. Şunu tekrar getirelim. Muhtasar beyannamenin içeriği de başkasının vergisini ödediğiniz beyannamelerdir. Tekrar ediyorum. Muhtasar beyannamenin içeriği işletme sahibi için söylüyorum. Başkasının vergisini ödediğiniz beyannamedir. Mesela kiraladığınız iş yerinin vergisini siz ödersiniz. Mali müşavire ücret verirsiniz. Mali müşavirin vergisini siz ödersiniz. İşçiyi çalıştırırsınız. İşçinin vergisini siz ödersiniz. Stopajın manası budur. Bunlar en çok kullanılanlar. Başka stopajlarda konu olabilir. Bunları mali müşavirleriniz ayarlar. KDV'yi zaten şurada anlatmıştık. KDV'nin ne olduğunu.
Ondan sonra gelir vergisinin ne olduğunu da 100 ve 80 ile örnek vererek anlatmıştık. Bir tek muhtasarı anlatmamıştım. Onu da şu anda size izah etmiş olduğum muhtasar beyanname başkasının vergisini sizin ödemenizdir. Herkese hayırlı günler dilerim.
Katma değer vergisinin damga vergisi, mükelleflerin stopaj olarak bildikleri muhtasar beyannamelerinin damga vergisi ise ayrıca işçiniz varsa işçinin de gelir vergilerini stopaj şeklinde ödersiniz. Her mükellef geçici vergide öder. Geçici vergide kar varsa kar artı damga vergilerini öder. Geçici vergi zararsa sadece damga vergilerini öder.